Haluk'cum ne yapıyorsun Allah aşkına ya? Oraya buraya vuruyorsun. Kırılacak, ayrıca sehpa çizeceksin.
Ya çalışmıyor, pili bitmiş.
Peki yeni bir pil alıp taksak?
Hayır. Böyle pilleriyle böyle oynayınca şey yapıyor.
Hı?
Böyle çalışıyor.
Yok, hakikaten çok komiksin. Yani yeni bir pil alıp takacağını ittirip kaktırıyorsun, vuruyorsun oraya buraya. Bak şimdi. Bozulacak.
Bir şey olmaz.
<laughs> Ne oldu, komik mi? Sen hep böyle gül, tamam mı?
Hadi bakalım okula.
Hı. Zeynep'ciğim konuştuğumuz gibi okullar kapanana kadar okula kurumdan gidip geleceksin. Sonra önümüzdeki sene buradan gidip geleceksin. Tamam mı?
Tamam.
Hı.
Ama hafta sonları yine burada kalabilirsin.
Tabii ki. Ama sen buraya gelmek istediğinde arıyorsun, biz hemen gelip seni alıyoruz. Öyle tek başına kaçıp gelmek yok, tamam mı?
Peki.
<laughs>
Hem okulların kapanmasına ne kadar kaldı ki?
12 gün.
Görüyorsun değil mi? Bu da havuç gibi okula bayılıyor.
Anne var, benim kızım sever okula gitmeyi, değil mi ama?
Okula gitmeyi seviyorum da erken kalkmayı sevmiyorum.
Oo, çok haklısın. Şimdi şu anda gittiğin okul buraya çok uzak. O yüzden biraz daha erken kalkman gerekiyor. Bir de kuruma uğramak gerekiyor. O yüzden. Seneye okulun buraya yakın olacak. O zaman bu kadar erken kalkman gerekmeyecek. Direkt okula gideceksin.
Peki anneciğim.
O zaman ben seni okula bırakayım, oradan da işe geçerim.
Haluk, önce kuruma gidiyorsunuz. Formasını giymesi lazım Zeynep'in.
İyi tamam, önce kuruma gideriz, sonra okula bırakırım, oradan işe geçerim.
Tamam, anlaştık. Bir de okula bırakınca bana haber ver.
Niye?
Ben merak ederim. Versen ne olur haber?
Hadi, hadi bakalım.
Hah, yetiştim.
Hadi bakalım.
Bak sana burada bir sandviç hazırladım. Bir de erikle kiraz koydum içine. Tamam mı? Yersin.
Aa, bakayım, bakayım.
Beslenme.
Ay çok güzelmiş. Ellerine sağlık Emine ablası. Bakalım meyvelerine de burada. Nasıl açılıyor Emine? Heh, tamam şöyle şu.
Oh.
Aa çok güzel.
Hadi bakalım. Gecikmeyelim.
Haluk, Haluk.
Ne oldu? <laughs> O ne öyle? <laughs>
Meltem Hanım.
Efendim Emine?
Akşama Kemal amca gelecek ya, ne yemek yapalım?
Ha. Ya sebze yemeği yapalım. Sonra yemeği çok kaçırıyor, kötü hissediyor kendini.
Doğru söylüyorsunuz, haklısınız. Öyle yapalım. Ay Meltem Hanım ya.
Efendim?
Şey diyorum ben, şu güllacı yapalım da Haluk Bey'in dilinden kurtulalım.
Ha. Onu ben yapacağım. Sen beni bekle, kendin yapma, tamam mı?
Tamam tamam beklerim, merak etmeyin.
Hı. Oldu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.